Işık odası deneme için hazır olsun, tamam mı? Tamam.
Sonunda sizinle görüşmeye geldiler.
Kim?
Ömer Mutluhan.
Murat Bey, merhaba.
Merhaba.
Şu bütçe konusunda sizinle konuşmamız gerekiyor.
Para konularında karşıma çıkmayacağınıza dair sizden söz almıştım. Ne oldu?
Öngördüğümüz bütçeyi aşmayacağınız konusunda da sizinle anlaşmıştık. Ben oturup konuşmamızın daha hayırlı olacağını düşünüyorum. Çünkü yönetim kurulunda değişiklik olacak. Hiç tanımadığınız insanlara karşı kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz.
Işıkları görelim.
Murat yarınki prova için beni çağırdı ha? E, bu demek oluyor ki büyük gösteri için beni seçecek. <laughs> Bu harika bir şey. Bunu hemen basına açıklamam lazım. Ya da çok erken basına açıklamak için biraz daha bekleyelim, sonra açıklama yaparız değil mi? Bir şey söylesene Levent.
Aşkım şimdi senin tek yapman gereken yarına hazırlanmak.
Doğru. Aa, ah. Mesela şöyle saçlarımı siyah mı boyatsam? Ya da çıt çıt falan taktırıp uzatsam ha? Ama her şeyden ve herkesten önce sana teşekkür etmem gerekiyor. Murat'ı ikna edeceğini biliyordum Levent. Başaracağını biliyordum. Murat'ı büyük gösteride beni seçmesi için ikna edeceğini biliyordum.
Aslı. Aslı.
Buyurun hocam.
Aslı söyler misin? Şu ışıkları daha seri hale getirsinler.
Işıkları daha seri yapabilir miyiz?
Hadi çocuklar, hadi. Şu sahne düzenlemesini de hızlandıralım, olur mu?
Tamam Murat Bey.
Murat Bey isterseniz bakayım.
Tabii tabii. Sahnenin bu kısmında senden özellikle istediğim bir şey var.
Buyurun Murat Bey'in telefonu.
Alo.
Alo.
Susun. Alo kızım, ben Bekir. Murat Bey'e söyle. Yarınki dersi kahvede yapacağız da. Müzik dersi, tamam mı? Ya sen Burhan de, o anlar. İşi bana sattı gitti şerefsiz. Haydi. Haydi sabaha bekliyoruz. Haydi öptüm, bay bay.
Ne dedi?
Ne diyecek? Sabaha geliyor işte. Dağılın lan. Çekin.
Lokalleri ona göre hazırlarsın.
Murat Bey.
Anladım.
Yarın müzik dersi verecekmişsiniz. Kahvede yapacaklarmış. Ee, Burhan mı? Burhan mı ne? Dersem siz anlarmışsınız.
Tamam. Tamam, şu mesele. Biliyorum.
Panel gibi bir şey mi Murat Bey?
Yani çocuklara müzik eğitimi.
Bana söyleseydiniz ben size hatırlatabilirdim.
Aklımdan tamamen çıkmış.
Gitmeyecekseniz arayıp söyleyebilirim.
Çekim ayağımla aldım tabii.
Evet sevgili seyirciler, magazin dünyasındaki gelişmelerle devam ediyoruz. Şimdi çok özel bir haber. Berrin Hanım, Berrin Hanım.
Sen de yardım et.
Kız Gülnaz, bak televizyonda kim var bak.
Çekil şuradan.
Bugün her zamankinden daha neşelisiniz.
Ana!
Yeni bir aşk mı var?
Ah çocuklar, ben işimle aşk yaşıyorum. <laughs>
Hasret baksana.
Çantanız çok enteresan.
Evet, tam bir tasarım harikası öyle değil mi?
Ben verdim o çantayı, benim çantam o.
Kesinlikle. Peki nereden aldınız? Yurt dışından mı?
Aa, nereden aldığımı söylemem. Tam bir sır, kendim keşfettim.
Yırtık kız.
Yeni albüm ne zaman geliyor?
Bağlamışsın gacıyı. Karan ölüm yok sana.
Yeni albümün hazırlıklarına başladım.
Sara Dulla hepimizden önce televizyona çıktın.
Çok yakında harika bir kliple karşınızda olacağım.
Bravo Sara. Bravo.
Bu kadar yeter.
Bravo.
Sağ olun, sağ olun.